Merhaba arkadaşlar. Yıl olmuş 2016 ve hala kulaklarda aynı su. Oğlum, bu tişört ne lan? Yaş olmuş 32, şu giydiğimiz tişörte bak ya. Arkadaş bu ne böyle ya? Sanki böyle biraz daha iyi oldu ha. Hı? Hı? Ciddi bir hava kattı. Ciddi hava kattı da hava çok sıcak be abi. Öf, bu ne böyle yani ciddi olacağım diye de. Evet, sonunda aradığım kıyafeti buldum. Yani sanırsam. Her neyse, konumuza dönmek gerekirse yıl olmuş 2016 ve yine dediğim gibi cevaplarda aynı soru. PlayStation 3 alınır mı? PlayStation 3 biliyorsunuz yıllar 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 önce çıkmış. Hatta çıkalı bir 10 yıl falan oldu sanırsam ya, değil mi? 10 yıl olmuştur herhalde, bilmiyorum, her neyse. 10 yıl önce çıkmış bir konsol kendisi. Ama biliyorsunuz günümüzde bir de PlayStation 4 var. PlayStation 4 çıkalı neredeyse 3-4 yıl oldu. Ama hala benim için, başkası için bilemem, PlayStation 4'te oynanabilecek oyun sayısı az. Ben çoğunlukla hack and slash ve ilerlemeli dediğimiz tarz oyunları seviyorum. İşte bunlar nedir? Ratchet and Clank, işte Uncharted tarzı oyunlar. Ama bu oyunlardan kaç tane var PlayStation 4'te? Bakıyorum, Uncharted 4 dışında başka bir oyun göremiyorum. The Last of Us deseniz zaten PlayStation 3'e çıkmış bir oyundu. PS4'e Remastered, yani yeniden düzenleme olarak tekrardan çıkmış bir oyun kendisi. Aslında yeni bir oyun değil PS4 için. Peki PlayStation 4'e çıkmış hack and slash oyunlar var mı? Tabii ki var. Ama hepsi maalesef daha önce PS3'te olan oyunlar. Bunlar hangisi? Tabii ki God of War 3, Metal Gear Rising Revenge sanırsam, yani emin olamayabilirim. Deadpool, bu bilgisayarda çıkmış bir oyun kendisi. Yani Devil May Cry, yani DMC ama 60 FPS olarak yeniden uyarlanıp çıkmış. Halbuki 30 FPS olarak PlayStation 3'te bir oyun var. Sırf biraz daha hızlı oynayacağım diye bir oyuna dünya para vermek sizce akıllıca mı? Biliyorsunuz PlayStation 4 şu an piyasada tamı tamına 1300 ila 1200 TL arası. Şimdi bir de Slim versiyonu çıktı. O da 1300 lira falan olacak sanırım. Ama PlayStation 3 piyasada şu an ne kadar? Ben size söyleyeyim. 500, 600, bilemediniz en fazla 700 TL. Oyunları ne kadar derseniz şöyle düşünelim. PlayStation 4'te God of War 3 oynamak istiyorsanız PlayStation 4'teki God of War'a tamı tamına 100 küsür para vermek zorundasınız. PlayStation 3'te God of War oynamak istiyorsanız eğer vereceğiniz para sadece 25 TL. Ha bu ara aramızda kalsın. PlayStation 4 hala kırılamadı. Yani bilginiz olsun. Yani tabii ki bu yolu kaç kişi denemek ister, o da size kalmış bir soru.
Her neyse, hal böyleyken şimdi diyeceksiniz ki PS3 aldım, ben hangi oyunları oynayabileceğim? Size hemen not aldığım oyunların listesini sıralayayım. Akiba's Trip Go, Aliens vs Predator, Anarchy Reigns, Arm of Two 1-2, Asura's Wrath, Binary Domain, Blood Drive, Blur, Bulletstorm, Captain America, Clash of the Titans, Jericho, Dante's Inferno, Deadly Premonition, Demon Souls, Devil May Cry HD Collection, Fuse, Genji, God of War 1, 2, 3 ve Ascension, Kingdom Hearts 1, 5 ve 2, 5
Lollipop Chainsaw, Little Big Planet serisi.
ve birçok PS2 oyunu. Tabi bu kadar saydım ama aslında özel oyunlara değinmek gerekir. Eğer bir tane PlayStation 3 aldığınızda benim gibi hack and slash oyunları ve bu tarz oyunları seviyorsanız oynayacağınız özel oyunlardan bir tanesi Dante's Inferno. Diğer oynayacağınız oyun ise Heavenly Sword. Ve God of War 3'ün, daha doğrusu God of War'ın bugüne kadar çıkmış tüm oyunları, God of War 1, 2, 3, Ascension ve diğer el konsollarına çıkmış iki oyunu. Bunun dışında oynayacağınız diğer oyunlar Ratchet and Ratchet, Raşit, Raşit miydi lan? Ratchet, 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 Ratchet and Clank serisi. Ratchet and Clank söylemekte biraz zorlanıyorum. Ratchet serisinin o kadar çok oyun çıktı ki PS2'deki 1, 2 ve 3. oyunun yeniden uyarlanmış hali PlayStation 3'te de var. Yani bir tane PS3 aldığınızda oynayacağınız Ratchet and adını söyleyemiyorum ya. Raşit diyeyim ben, en iyisi siz anlarsınız. Raşit oyununun neredeyse 10 tane falan oyunu var. Hadi 10 tane olmasa da 8 tane var. Ya ben hala oynuyorum. 2 yıldır ara ara. Hala oynamadığım bir sürü oyunu var. Yani siz düşünün artık. Velhasıl bir tane PS3 aldığınızda konsollara çıkmış oynayacağınız oyunlardan birkaç tanesini daha saymak istiyorum size. Bunlardan biri Ninja Gaiden 1, 2, 3, No More Heroes, One Piece serisi, 3. oyun hariç o bilgisayara da çıktı. Prince of Persia 3D Trilogy, Ratchet and Clank serisi az önce de söylemiştim. Saint Seiya, Shadows of the Damned, Singularity, Sly Cooper serisi, Splatterhouse ki ben bu oyunun çok severim yani biraz kanlıdır ama iyidir, bilenler bilir. The Last of Us, Tomb Raider Trilogy, Uncharted 1, 2, 3. Yani velhasıl bir tane PlayStation 3 aldığınızda oynayacağınız oyun sayısı o kadar çok ki. Şu an ben konsolumu alalı tamı tamına 3 yıl olmuş. Pardon, 2 yıl olmuş. Ve 2 yılda oynadığım oyuna bakıyorum da 70 tane falan oyun bitirdim. Evet. Ve şu an konsolumda 200 tane oyun var. Yani 200 tane oyun nasıl var diye soruyorsanız eğer Siz anladınız nasıl olduğunu. Yani bu 200 oyundan toplasanız 40 tanesini oynamışımdır. Hadi 30-40 tanesini beğenmeyip silsem, hani oynadım, sarmadı, sildim diyelim. Hadi daha fazlasını sildim diyelim. Daha oynanmayı bekleyen tamı tamına 100 oyunum var. Yani 2 yıl geçmiş ve oynayacağım 100 oyun kenarda duruyor. Yani bir PlayStation 3 aldığınızda şu an için sizi en az 3 yıl götürebilecek bir konsol kendisi. Tabii o kadar o kadar alttan alttan dedim ki bende 200 oyun var bilmem de tabii orijinal oyunlarımız var tabii ki ya, işte bunlar. Mesela biri bu. Biri bu. Ha, bunu söylemeyi unuttum. Bu oyun var ya, bu oyun. Of, çok güzel bir oyun. Yani bayan olduğu için değil. Gerçekten çok iyi bir hack and slash oyun. Yani benim favorilerim arasında ilk 3'te. Infamous 1, 2. Tabii bende şu an biri var. Bu arada ellerim doldu. Uncharted 3 var. Türkçe. Uncharted 1, 2 Türkçe değil ama illegal yollardan elde ettiğinizde Türkçe yamalarına da ulaşmanız mümkün. Diğer bir oyuna gelirsek tabii ki Conan. Yani o kadar çok şey bir oyun değil. Daha oynamadım bu oyunu ben mesela. Bakın bu oyunu da daha oynamadım. Yani o kadar oynanmayı bekleyen oyun var ki. Şu oyunu oynadım. Hack and Slash severler muhakkak oynasın. Güzel bir oyun. Fena bir oyun değil. Başka, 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 başka. Ne sunabilirim ki burada size? Yani dediğim gibi bu kadar çok oynanmayı bekleyen oyun varken PlayStation 4'ü alıp 20 bilemediniz 30 oyunu tükettikten sonra ne yapacaksınız? Ben size söyleyeyim mi? Kös kös yeni oyunun çıkmasını bekleyeceksiniz. Ne yazık ki PlayStation 4 şu an için benim için ve benim gibi düşünenler için alınabilecek bir konsol değil. Maalesef ki değil. O yüzden PS3 mü PS4 mü diye soran arkadaşlar, eğer siz de benim gibi oyun kafasına sahipseniz, benim oynadığım tarz oyunları seviyorsanız PlayStation 3'ü hiç durmadan gidin alın. Benim için hala alınabilecek bir konsoldur kendisi. Ne kadar çok dilim sürçtü sanki, değil mi? Her neyse. Bugünkü bölümümüzde sonuna geldik. Niye böyle bir video çektim bilmiyorum ama PS4, PS4 diye bir taraflarını yırtan insanlar var. Tamam var, PS4 güzel bir konsol, çok iyi bir konsol. Benim bile dibimin düştüğü oyunlar var. Yok değil. Mesela bir PS4'üm olsa alacağım oyun Infamous Second Son, Batman Arkham Knight, Uncharted 4, Ratchet and Clank'in birinci oyunun yeniden çekilmiş hali. Bu arada Ratchet, yani bu adını da bir söyleyeyim. Raşit diyeyim, Raşit. Raşit oyunu yeniden PS4'e uyarlandı biliyorsunuz. İlk oyunu yeniden uyarlandı, yeniden yapıldı. Yani nereden baksanız şu an 5 tanesi falan aklıma geliyor. 4-5 tane oyun geliyor ama benim de böyle baktığım zaman oynayabileceğim 20 tane, oynamayı istediğim 20 tane oyun var ama ben o 20 oyunu oynadıktan sonra ki 20 oyunu ben rahat 4 ayda tüketirim.
4 ay sonra ben ne yapacağım arkadaş ya? Hadi E3 fuarında PS4 için 7 tane bilemediğiniz 9 tane oyun tanıtıldı. Hadi onlardan 3 tanesini 4 tanesini ben oynadım diyelim. Bana hitap etti, oynadım. Bir ayda da o bitti. Ne yapacağım ben 5 ay sonra? Velhasıl benim gibi sık oyun oynayan bir insansanız PS4 sizin için şu an çok tatminkar bir konsol değil. Alırsınız 5 ay 6 ay oynarsınız, sonra ya ben ne oynayacağım lan, elimde oyun kalmadı falan diye dövünürsünüz veya beklersiniz, ne diyeyim yani. O yüzden imkanınız varsa önce PS3'ü alın, oynamadığınız tüm oyunları oynayın. God of War'lar, Heavenly Sword'lar, Bayonetta'lar, Uncharted'lar, The Last of Us'lar. The Last of Us bir tane çıktı. Infamous'lar, ne bileyim Inversion'lar. Inversion da güzel bir oyun bu arada. En son oyunu oynadım, gayet güzel. Çok etkileyici bir hikayesi var. Her neyse. Çok oyun var be abi ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu eğer beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de size bu tarz videolar çekmeye, daha doğrusu her tarz video çekmeye devam etmeye çalışayım. Bu kanalda neler var diye soruyorsanız eğer, ağırlıkta retro oyunlar ve film önerilerinin olduğu bir kanal bu. Ama arada sırada böyle videolarda çekmiyor değilim. Yani aslında her telden çalmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim size. Çalışıyoruz. Evet, yani ben tek kişi değilim. Arkamda koskoca bir ekip var. Hatta ekibin en değerli üyesi bu kedi. Bu kedi olmasa var ya, bu videoların hiçbirini çekemem. Bu kedinin çok büyük bir katkısı var. İşin şakası bir tarafa, kanalımda elimden geldiğince her telden çalmaya çalışıyorum. Her şeyin videosunu çekmeye çalışıyorum. Ama ağırlıklı olarak retro oyun incelemeleri ve film önerilerinin olduğu bir kanaldır. Kapanışı yapamadım. Bence böyle olsun. Her neyse, beğendiyseniz abone olun.